Kimseyle konuşacak durumda değilim.
Ben hallederim.
Geldiler mi?
Ben açacağım. Dayı, kızın nerede? Dayı gelmeyecek mi?
Ateş ne oldu?
Gelmek istemedi.
<laughs> Kız gururlu çıktı. Mehmet. Mehmetciğim. İyi misin?
Sadece biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var. Beni biraz yalnız bırakır mısın?
Ya iyi misin diye merak ettim ondan.
Merak etme.
Tamam. Tabii.
Benim için bir yabancısın.
Kızım, ben senin babanım.
Hayır. Benim babam İlyas.
Ne yaptı? Şimdi çocuk gibi odasına mı saklandı?
Ee, yok, yalnız kalmak istiyormuş. Ben anlayabiliyorum onu.
Fulya, bu meselede ben senin yanındayım.
Sağ olun anne. Sağ olun ama ben... Ya konu her ne olursa olsun Mehmet'in karşısında değil, yanında olmak istiyorum.
Bana saf tutma diyorsun yani. Fulya'cığım, senin en büyük sorunun bu. Mehmet Emir'e fazlasıyla anlayışlı davranmak. Evladım, bunu güçsüz kadınlar yapar.
Öyle mi? Ne yapayım peki anne? Siz söyleyin. Ne yapayım, nasıl davranayım?
Ben yani sırf hasretten diye Mehmet'in bunca yıldır görmediği çocuğunu reddetmek gibi bir hakka sahip miyim sizce? Siz biliyorsunuz ben bugüne kadar Mehmet'in ne zaman karşısında durabildim ki? Ne zaman ona sırtımı dönebildim? Anne bilmiyor musunuz? Böyle bir konuda onu nasıl yalnız bırakabilirim? Ben Mehmet'e aşığım. Kocamı çok seviyorum. Eğer sırf bu yüzden, yani sizin baktığınız yerden öyle zavallı gibi görünüyorsam eğer, sorun değil.
Benim oğlum çok şanslı bir çocuk. Ama bunu bilmeyecek kadar aptal.